Sevgili iki teker dostları arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Yine Ankara İncek Motosiklet Eğitim ve Sınav Alanı'ndan sizlere selamlar. Evet arkadaşlar, daha önce söylediğimiz gibi, daha önceki videolarımızda söylediğimiz gibi A1 motosikletlerimizin tanıtımı için bir video hazırlayacaktık. Peşinden bu hafta A2'ler için de bir tanıtım videosu hazırlayacağız. Ancak şöyle bir fark var. A1 motosikletle sınava girecek olan adayların her kursun motor sistemi, şanzıman sistemi farklı olduğu için orada bir karışıklık yaşamamanız adına bu videomuzda size Falcon marka 100 cc'lik bir motosiklet, yani ters şanzıman bir motosikletin tanıtımını yapacağız. Ama diğer anlamda vitesler haricinde motorlarda genel olarak her şey aynı. Şimdi kameraman arkadaşım şu an okeyse ben buradan motosikletle ilgili bilgiler vereceğim. Her şeyden önce sevgili kardeşlerim, motosiklet sınavına gireceğiniz zaman sınavdan önce size motosikletle ilgili bir takım sorular soracaklar. Bu sorulara cevap vermenizi isteyecekler sizden. Bunlara takılmamak için daha önceden lütfen bu videoları dikkatli bir şekilde izlemenizi istiyorum sizden. Çünkü elektrik sistemi, çalıştırma sistemi ve motorun genel anlamdaki tüm kondisyonu genel olarak diğer marka modellerde hemen hemen hepsinde aynı. Evet arkadaşlar, bu motosiklet 100 cc'lik bir motosiklet. Bizim ters şanzıman dediğimiz vitesleri aşağıya doğru basarak yükselen, yukarıya doğru çektiğiniz zaman da ayağınızla yukarıya doğru çektiğiniz zaman da vitesi düşen bir motosiklettir. Vites boşu bu motorda en yukarıdadır. Evet, motosikletimizin sınav için tanıtımında size diyecekler ki işte evet bize motosikleti tanıtır mısınız veya motorun burası nedir, şurası nedir diye bir takım sorular soracaklar. Bu sorulara şöyle cevaplar vermenizi rica edeceğim veya artık kafanıza göre sıralama kısmını kendiniz kafanızda tasarlarsınız. Nasıl aklınızda kalacaksa o şekilde. Evet arkadaşlar, önce lastik kontrolünden başlayalım. Her sınavda size ilk soracakları sorulardan bir tanesi veya söylemenizi isteyecekleri Bir artık ki Allah'ım. Aa!
Lastik kontrolünden devam edebiliriz.
Evet arkadaşlar, sınavda size lastik kontrolünü de soracaklar. Lastik kontrolünü daha önceki videoları izlediyseniz orada da söylüyoruz. Nasıldı? Gözle kontrol ederek, şöyle elle basınç sağlayarak ve bir de ayakla kontrol sağlıyoruz. Bunu yaptıktan hemen sonra motosikletinizin, bu motosiklet için söylüyorum, aküsü sol kapağın, şu göstermiş olduğum sol kapağın altında. Bunu zaten açmanızı istemeyecekler. Sadece yerini biliyor olmanız bunun için yeterli. Daha sonra yakıt deposu. Burada geldik kumanda panelinde, bizim kütüklük diyoruz biz bunlara. Kumanda panelinde sol taraftan başladık. Sol tarafta neyimiz var? Korna, sinyal verdik, kapattık. Kısa far, uzun far. Bu motorlarda farı şuradan devreye koymadığınız sürece far, motoru çalıştırsanız dahi far devreye girmez. O yüzden motoru çalıştırıp buradaki kumanda panelini okey haline getirmeniz gerekiyor. Daha sonra geldik gösterge paneline. Gösterge panelinde arkadaşlar her motorda bu standarttır. Düşük rakamların olduğu, işte bakın buradan 0'dan 10'a kadar gösteriyor. Bunlar motor devridir. Çarpı 1000 olarak gösterilebilir ama bu detayları vermenize gerek yok. Sadece devir saati demeniz yeterli. Devir saati, vites göstergesi, hız göstergesi, kilometre ve burada da vites boşuyla bu motorun uzun far hüzmesi var. Aynı zamanda yine sol ve sağ köşelerde oklardan da anlayacağınız gibi sinyal göstergeleri burada. Kontağımızı açtık, dediler ki size motoru çalıştırın. Şu an motor mesela birinci viteste. Motoru şöyle boşa alıyorum. Yalnız keyfimden de hiç ödün vermiyorum. Kahvem elimde. Kahveyi çok seviyorum. Vitesi boşa aldım. Motoru çalıştırdım. Ondan sonra işte orayı gösterdiler, burayı gösterdiler. Onları atladık. En son motor yağının nereden koyulduğunu, nereden seviye kontrolü yaptığınızı ve nereden tahliye edildiğini soracaklar. Burada da kameraman arkadaşımdan bu tarafa gelmesini rica edeceğim. Şimdi her motorda yağ kontrol yeri, yağ koyma yeri farklıdır arkadaşlar. Bu motorunki motor bloğunun blok kapağının hemen şurasında.
Bunda yağ seviye ölçmek için bir cam olmadığı için bu kapağı açtığınız zaman bir çubuk göreceksiniz. Burada yağ seviyesini ölçersiniz. Bu arada bir teknik bilgi veriyorum. Motosiklet çalışırken veya bu şekilde yatay pozisyonda yan ayaklıktayken motorun yağ seviyesini ölçmeyin. Orta sehpayı alın. Motoru stop ettikten birkaç dakika sonra doğru bir şekilde yağın seviyesini ölçebilirsiniz. Motor bloğunun hemen alt tarafında ama buradan göremiyoruz. Bir tapa var. Bu tapayla da motor yağını değiştiriyorsunuz arkadaşlar. Şu ayaklık, bazı komisyon görevlileri bunu soruyor, bazıları sormuyor. Bu ayaklık motorun ayak marşı olarak geçer. Yan ayak marşı. Bunu akünüzün zayıf olduğunda veya çalışmadığında veya çok soğuk havalarda motorun marşını zorlamamak için bu ayaklıkla motoru çalıştırabilirsiniz. Bakın sesi de duydunuz şu anda. Çalışıyor vaziyetteyken buna basarsanız böyle bir ses elde edersiniz. Evet arkadaşlar, A1 motosikletimizin tanıtımı şimdilik bu kadar. Size işte sınavda motoru çalıştırmadan da tanıtım yaptırabilirler. Motoru çalıştırın da diyerek tanıtım yaptırabilirler. Ne yapıyorsunuz? Korna, işte sinyal, uzun far, kısa far. Bunda selektör yok. Bunu manuel olarak yapıyorsunuz. Derken işte fardı, dörtlüydü, ondan sonra kornaydı derken işte bunları böyle anlatıyoruz. Çok böyle çok önemli bir şey değil ama aslında hepinizin bunu bilmesi gereken şeyler bunlar. Burada bir iki tane hata da sizi sınavda bırakmayacaklardır. O konuda içiniz rahat olsun. Burayı hallettikten sonra size diyecekler ki evet tamam, hadi şimdi sınava başlayalım. Bununla ilgili de zaten bir iç parkur tanıtım videomuz var ama daha sonrasında bu motosikletle aynı zamanda bir sınav iç parkur çekimi yapacağız arkadaşlar. Evet, ben okeyim. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Sizden şöyle bir ricada bulunacağım. Sınav zamanı geldiğinde hangi kurstan eğitim almış olursanız olun. Sınav zamanı geldiğinde heyecan hepimizde olur. Ancak biraz daha kendinizi sakinleştirmeye çalışın ve parkurda sınavınızı gerçekleştirirken kesinlikle ve kesinlikle acele etmeyin. Burada hız önemli değil. Burada sizin kurallara ne kadar riayet ettiğinizle alakalı bütün her şey. O yüzden trafikte de iç parkurda da bu konulara dikkat ederseniz ve diğer videolarda da izleyeceğiniz gibi parkuru dikkatlice izlerseniz sınavdan önce size bir artı kazandıracağını düşünüyoruz. Zaten bu videoları çekmemizin amacı da bu. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. İki tekerde kalın. Stop.